Evet dostlar, bugün Adli Tıp Kurumu Başkanlığı'nın kadrolu alım ilanını inceleyeceğiz. Videoyu izlerken isterseniz direkt başvuru yapmak için sayfaya da gidebilirsiniz. Çünkü sekiz saat kalmış. Bugün gece on ikide bitiyor. O zamana kadar başvuru yapmış olun. Şöyle kısaca bilgilerine bir bakalım. Zaten hani çoğunuzun bildiği şeyler. altı tane sağlık teknikeri, iki biyolog, bir aşçı ve on dört veri hazırlama ve kontrol işletmeni alıyorlarmış. Yapılacak sözlü sınavlara iki bin yirmi yılı K P S S'ye giren ve her kadro için aranan puan türünden en az yetmiş puan alan adaylar başvurabilecek. Başvuruda bulunacak adayların Adalet Bakanlığı Memur Sınav Atama ve Nakil Yönetmeliği'nin beşinci ve altıncı maddelerinde yazılı olan şartlar ile dördüncü maddesinde belirtilen şartları taşıması gerekmektedir. Yani devlet memuru olmasına engel olacak herhangi bir durum olmaması gerekiyor. Sözlü sınavlara yine başvuran kişi sayısının üç katı kadar aday çalacak. Yani on dördün üç katı, işte aşçı kadrosu bir kişi, onun üç katı, iki biyologsa üç katı, altı sağlık teknikeri üç katı. Özel şartlara bakacak olursak zaten hepimizin bildiği Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, e, bugün itibariyle otuz beş yaşını bitirmemiş olmak, askerlik tecilli olacak ya da yapılmış olacak. Devlet Memurları Kanunu'nun kırk sekiz bir A beş bendi, bu işte terörle ilgili herhangi bir suçunuz olmayacak. Yine devlet memuru olmanıza engel bir durum teşkil etmeyeceksiniz. Kamu haklarından mahrum olmamanız lazım. Bu kırk sekiz bir A'yı girip okuyabilirsiniz. Burada zimmet, hırsızlık, yüz kızartıcı herhangi bir suçunuzun olmaması gerekiyor. Ee, öğrenim niteliğini taşıyor olmak, güvenlik soruşturması ve arşiv araştırma sonucu olumlu olmak. Özel şartlara bakalım. Veri hazırlama ve kontrol işletmeni kadrosu için büro yönetimi, büro yönetimi ve sekreterlik ve işte şurada belirtilen diğer bölümlerden mezun olmanız gerekiyor. Atandıktan sonra beş yıl süre içerisinde nakil, görevlendirme talebinde bulunamıyorsunuz. Yani tayin isteyemiyorsunuz. Aşçı kadrosu için yine ön lisans programından mezun olacaksınız. Biyolog kadrosu için yine belirtilen bir bölümden, lisans bölümünden mezun olacaksınız ve bunun için de yine beş yıl görevlendirme süresi var. Tayin isteyemiyorsunuz. Sağlık teknikeri otopsi için, tıp teknikerliği, otopsi yardımcılığı, adli tıp ön lisans programlarından birinden mezun olmak. Bu kadro için de yine beş yıl şartı var. Başvuru yeri ve şekli demiş. Başvurular arkadaşlar işe alım kariyer kapısı nokta c b k o nokta gov nokta t r adresi üzerinden yapılacakmış. Ee, buradan yapacağınız başvurular herhangi bir evrak vesaire göndermenizi gerektirmiyor. Başvuru yaptıktan sonra yapacağınız tek şey beklemek. Dediğim gibi on altısında başlamış. Bugün gece on ikide bitiyor. Hemen başvurunuzu yapın şartlarınız uyuyorsa. Değerlendirmeler de şu şekilde. Genelde Adli Tıp Kurumu bir ay içerisinde falan açıklıyor. Adli Tıp Kurumu'nun internet sayfasını takip ederseniz orada zaten ilanın sonuçlarını görürsünüz. Sözlü sınav İstanbul'da Bahçelievler'de yapılıyor. Tarih saati zaten e, başvurular değerlendirildiğinde, sonuçlar açıklandığında görebiliyorsunuz. Bugünlük konumuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.